Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için ünlü oyuncu Pınar Deniz ve Kaan Yıldırım'ın e, muhteşem görüntülerini getirdim. Sevilen çiftimiz bugün evlendi. Pınar Deniz ve Kaan Yildirım Roma'da düzenlenen sade bir nikah töreniyle dünya evine girdi. Bu özel günde Pınar Deniz Vivienne Westwood tasarımı gelinlik giyerken Kaan Yildirım Tom Ford imzalı bir takım giydi. Pınar Deniz ve Kaan Yildirım nikah sonrası yakın dostlarıyla bu özel günü akşam yemeğiyle kutladılar. Çiftimizin düğüne hazırlık görüntülerinden de muhteşem video görüntüler geldi. Sizler için bu görüntüleri yayınlamak istedim. Pınar Deniz'in düğüne hazırlanırken eğlenceli gelen videosundan muhteşem görüntüleri sizler için yayınlıyorum. Eğer sizler de çiftimizin düğününden özel kareler, muhteşem görüntüler izlemek istiyorsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Yeni paylaşımları sizler için iletmeye devam edeceğim. Şimdi ise sizleri videomu sonuna kadar izlemeye davet ediyorum. Hoşça kalın, iyi seyirler.